Merhaba arkadaşlar, bugün 12. sınıf 2. ünitemiz canlılar ve enerji dönüşümleri. Aslında enerji dönüşümleri, canlılar ve çevre ünitemize geçtik. Şimdi ilk önce birlikte canlılarda olan enerjinin karşılığı olan ATP'den bahsedelim. Sonra da endergonik, egzergonik tepkimeleri söyleyip fosforilasyon çeşitlerimizi, yani ATP üretim şekillerimize bakalım ve bugünlük kısmı bitirelim. Şimdi enerji biyolojik sistemlerde ATP olarak karşımıza çıkar. Bunun açılmış hali adenozin trifosfattır. Yapımızda bir tane baz olarak adenin bazı bulunur, şeker olarak riboz şekeri bulunur, 5 karbonlu ve 3 tane de fosfat vardır. Biliyorsunuz ki ATP, hani hep 9. sınıfın ilk kısmında vardır ya, inorganik ve organik maddeler diye ikiye ayırırız. ATP organik moleküller içerisinde anlatılan bir ifadedir. Yani büyük bir malzemedir ve hücrenin normal bir hücre zarından dışarıya çıkamaz. O yüzden her canlı hücre kendi enerjisini kendisi üretmek zorundadır. Zaten canlının ortak özelliklerinde hani 15-20 tane özellik yazdırıyoruz ya, işte beslenme, hareket etme gibi. Burada özelliklerimizden bir tanesi de ATP sentezidir. Yani her hücre kendi enerjisini kendisi üretir diyoruz. Şimdi gelin birlikte ATP'nin açılımına bakalım ve nasıl oluştuğundan bahsedelim. Şimdi ATP'nin yapısında baz olarak, azotlu baz olarak bir tane adenin bazımız var. 5 karbonlu şeker olarak bir tane riboz şekerimiz var ve yapısında 3 tane de fosfat grubu, yani fosfatımız var. Adeninle aynı bu biliyorsunuz ki nükleotitin yapısına çok benziyor. Zaten ATP'nin yapısı nükleotitle karşılaştırmalı çok verilir. Sadece nükleotitlerden farklı. Tabii ki baz ve şekeri sadece özellikle RNA'ya ait olan riboz şekerini bulundurması özelliğiyle RNA'nın nükleotitlerine daha çok benzeyecektir. İki tane fosfat ekstra vardır ATP'nin yapısına, lütfen buraya dikkat edelim. Şimdi adeninle şeker arasında, yani bazla şeker arasında glikozit bağı, şekerle fosfat arasındaysa ester bağı bulunmaktadır. Burada görmüş olduğunuz gibi dalgalı iki tane bağ çiziyoruz şuraya. Bunlar da yüksek enerjili fosfat bağıdır ifadesini kullanıyoruz. Mantığımız şöyle.
Adenini aldım, şekeri ekledim, bir tane fosfatım var. Ben buna adenozin diyorum. Ya da şöyle yapalım, şekere diyelim adenozin. Baz ve şeker adenozin. Baz, şeker, bir fosfat, adenozin, monofosfat yani AMP. Bir fosfat daha eklediğimde adenozin difosfat yani ADP. Bir fosfat daha eklediğimde ise adenozin trifosfat ifadesini kullanıyorum ve ATP sentezini gerçekleştirmiş oluyorum. ATP sentezimize fosforilasyon, yıkımına ise defosforilasyon ifadesini kullanıyoruz. Şimdi ADP'ye bakın, şurada bir tane toparladık, tepkime verdik. ADP'ye inorganik fosfat ve enerji eklerseniz ATP sentezlersiniz ve su açığa çıkarırsınız. Bu olaya fosforilasyon diyoruz. Enerjinin üretim şekli. Bu reaksiyonun tam tersi ise ATP'nin hidrolizi yani yıkımı olduğu için defosforilasyon ifadesini kullanıyoruz. Peki ATP nasıl yıkılır? Hemen şurada anlatıyorum. ATP'yi kademeli yıkıyoruz arkadaşlar. ATP artı su. Şimdi bir tane fosfat kopardım. Adenozin trifosfattan bir fosfat koptuğunda fosfat tri değil di olur. O yüzden açığa adenozin difosfat, inorganik fosfat ve bir yüksek enerjili bağ koptuğu için 7300 kalori açığa çıkar. ADP'yi alıyorum. Gene kademeli olarak suyla parçalıyorum. Adenozin difosfattan bir fosfat daha kopardığım için di olan fosfat monoya düşecektir. O yüzden adenozin monofosfat artı inorganik fosfat bir yüksek enerjili bağ daha kopardığım için yaklaşık 7300 kalori elde ediyorum. Son olarak AMP'yi alıp hidroliz ettiğimde fosfatı koparıyorum ama fosfat koptuktan sonra elimde kopan bağ ester bağı olduğu için burada enerji eldesi yok. Yani toplamda ATP'nin içerisinde iki yüksek enerjili bağı kopardığımda ortalama yaklaşık 14.600 kalorilik bir enerji eldesi var. Peki ben ATP'yi neden kademeli olarak parçalıyorum? Birinci sebebim şu. Eğer siz yüksek olan enerjiyi bu kadar birden açığa çıkarırsanız hücreyi kavurursunuz, zarar verirsiniz. Hem de daha düşük enerjilerde mesela diyelim ki 7000 kaloriye ihtiyacım var. Ben neden bütün enerjiyi açığa çıkarayım ki? Hem enerji tasarrufu hem de hücrenin canlılığını koruması için kademeli olarak defosforilasyon yani yıkım işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi iki tane tanımdan bahsedeceğiz, tepkime tanımından. Endergonik tepkime ve egzergonik tepkime. Şimdi endergonik ve egzergonik ne demek? Eğer tepkime gerçekleşirken ısı alıyorsa Eğer ısı alıyorsa, yani ATP'yi parçalıyorsa ve açığa çıkan enerjiyi kullanıyorsa endergonik tepkime. Eğer reaksiyon gerçekleşirken dışarıya ısı veriyorsa, yani enerji çıkarıyorsa buna da egzergonik tepkime diyoruz. Endergonik tepkime bakın ısı alan demek, yani ATP burada parçalanacak. Enerji harcanan olayları düşünebilirsiniz endergonik tepkimelerde. Mesela biyosentez tepkimeleri. Şimdi biyosentez bir tık daha böyle genel bir ifade. Birazcık açalım. Mesela protein sentezliyorsanız, mesela yağ sentezliyorsanız, glikojen ya da bitkisel canlılar için nişasta sentezliyorsanız bunlara biyosentez tepkimeleri diyoruz. Çünkü bunlar genellikle küçük molekülleri büyük molekül yaparken su açığa çıkarttıkları için dehidrasyon tepkimesi altında incelenir ve dehidrasyon tepkimelerinde ne harcanır? ATP harcanır. ATP harcandığı için de gerçekleşirken ısı almak zorunda olan endergonik bir tepkimedir. Aynı şekilde aktif taşıma, küçük moleküllerin yoğunluk olarak azdan çoğa taşındığı ya da yoğunluk farkının korunduğu bir taşıma şeklidir aktif taşıma. Aktif taşımada da gene enerji harcanır. Sinirsel iletim. Şimdi sinirsel iletimin özellikle bu miyelinsiz nöronların aksonlarında sıra sıra ilerleyen bir akış vardır. Polarize, depolarize ve repolarize. Bu polarize dediğimiz kutuplaşmanın olmadığı, yani daha uyarının gelmediği halde biliyorsunuz ki sodyum, potasyum ve ATPaz pompası çalışır ve bu pompanın çalışması aktif taşımayla gerçekleştiği için gene burada enerji harcanmaktadır. Bunun dışında kas faaliyetleri, kas kasılırken de gevşerken de ya da böyle hafif kas tonusu dediğimiz dinlenme halindeyken dahi hafif kasılıdır zaten orada da enerji harcayacaktır. Bu yüzden buraya da dikkat edelim. Peki egzergonik tepkimeler ne? Yani ben ısıyı nasıl açığa çıkarıyorum? Mesela oksijenli solunum, oksijensiz solunum, fermantasyon, laktik asit fermantasyonu ve etil alkol fermantasyonundan bahsediyorum. Bu enerji üretim şekillerinde de enerji açığa çıkacaktır. O yüzden egzergoniktir. Yani gerçekleşirken dışarıya enerji veriyor. Şimdi bunu da söyledikten sonra bizim tüm canlılarda tabii ki bölüm bölüm görebildiğimiz fosforilasyon çeşitleri var. Birlikte onlara bakalım. Yani tüm canlıları düşündüğümüzde enerji hangi şekillerde oluşturuluyor ona bakacağız. İlki substrat düzeyinde fosforilasyon, ikincisi oksidatif fosforilasyon, üçüncüsü de fotofosforilasyon ifadesini kullanıyoruz. Şimdi gelelim substrat düzeyinde fosforilasyona. Mantığı ne? Şimdi substrat kelimesinden yola gideceğiz. Neden öyle denildiğini de anlatacağım. Bakın, Hücrelerde enzim yardımıyla, yani enzim gerekiyor, enzim yardımıyla çeşitli organik maddelerden, işte bu çeşitli organik maddelere aslında substrat diyor. Çeşitli organik maddelerden ayrılan fosfat grubunun ADP'ye eklenerek ATP sentezi. Yani elinizde bir organik madde var. Biz buna substrat diyoruz. Enzimler yardımıyla bunu parçalarken açığa çıkarttığımız fosfatı ADP'ye ekliyoruz ve biz ne elde ediyoruz? Enerji elde ediyoruz. Eğer bu şekilde enerji eldesi varsa biz buna substrat düzeyinde fosforilasyon diyoruz. Hatırlıyorsanız canlının ortak özelliklerinde hücresel solunum diye bir ifadeden bahsetmiştik. Hücresel solunum bütün canlılarda ortaktı. Aslında ATP senteziyle aynı mantığa geliyor. Yani diyor ki eğer bir canlı oksijenli solunum yapıyorsa, oksijensiz solunum yapıyorsa ya da fermentasyon yapıyorsa hücresel solunum yapıyordur. Yani bu bütün canlılarda ortak olan bir enerji üretim şeklidir. Yani sizin oksijenli solunum yapmanız substrat düzeyinde fosforilasyon yapmanıza engel değildir diyor. Gelelim ikinci enerji üretim şeklimize, oksidatif fosforilasyon. Yüksek enerjili elektronları alıp indirgenme ve yükseltgenme tepkimelerini gerçekleştiren molekül sistemlerine elektron taşıma sistemi, yani ETS diyor. ETS dediğimiz sistemde, hani ben bunu derste anlatırken de özellikle oksijenli solunum falan anlatırken çok bahsediyorum. Bu karpuz taşıyan adamlar var ya, hani mesela kamyondan hızlı hızlı birbirlerine atarak dükkana ya da başka bir yere ya da tarladan kamyona yüklerken bir serilik vardır. Oradaki karpuz taşıyan adamları elektron taşıma sistemi elemanları, yani enzimlere benzetebilirsiniz. O karpuzlara da elektron diyeceğiz işte. Elektronları birbirlerine verirken, şimdi elektronu alan indirgenecek, elektronu veren yükseltgenecek. Elektronu birbirlerine geçirirken hem indirgenme hem yükseltgenme tepkimeleri gerçekleştiriyorlar. İşte bu sisteme biz ETS elemanları sistemi, ETS sistemi diyoruz. Elektron taşıma sistemi. Diyor ki organik moleküllerden ayrılan yüksek enerjili elektronların ETS aracılığıyla oksijene aktarılmasıyla ATP sentezidir. Eğer diyor bu elektronlar ETS aracılığıyla eğer gelen bu fosfat gelip de diyor oksijene aktarılırsa bu ETS'yi kullanıp biz bu şekilde ürettiğimiz enerjiye de ne diyoruz? Oksidatif fosforilasyon diyoruz. Mantığımız şu.
Organik moleküllerden ayrılan bir fosfatımız var. Bu fosfat eğer elektron taşıma sistemi aracılığıyla oksijene aktarılıp enerji üretiliyorsa buna oksidatif fosforilasyon diyoruz. Bunu yapan canlılarımıza oksijenli solunum yapan canlılar diyoruz. Ve aynı zamanda eskiden ayrı bir fosforilasyon çeşidi olarak verilen bir yapımız var. Ototrofluk bir durum. Ototrof canlıların gerçekleştirdiği bir olay, bazılarının, prokaryot olanların özellikle kemosentez. Kemosentezde de oksijen kullanıldığı için ve indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri olduğu için buna da oksidatif fosforilasyon diyorum. Aslında totalde baktığımda oksijene çok bağdaştırmayacağım. Yani bu elektron taşıma sistemini kullanıyorsa eğer ben buna oksidatif fosforilasyon diyorum. Çünkü birkaç tane yayında oksijensiz solunumun da oksidatif fosforilasyon altında kabul edildiğini gördüm. O yüzden çok oksijene bağdaştırmadan şöyle diyelim bence. Elektron taşıma sistemi elemanlarının kullanılarak bu fosfatın ADP'ye eklenilerek enerji üretilmesi diyebiliriz. Oksijen varlığı ya da yokluğu burada bağdaştırılmış. MEB kitabında sadece oksijenin kullanılması ile ilgili kısmına değinilmiş. Ama ekstra dediğim gibi farklı soru bankalarında da buna değinmeden sadece ETS kullanılmasıyla ve indirgenme yükseltgenme tepkimelerini gerçekleştirmesiyle üretildiğinden bahsediyor. Şimdi kemosentezde dediğim gibi kemosentezde de üretilen enerji oksidatif fosforilasyonla üretilmiş kabul edilir. Ve burada size çok küçük kemosentezden bahsedeceğim. Kemosentezi biliyorsunuz ki prokaryot canlılar yapıyor. Ökaryotik canlılarda kemosentez gözlemlemiyoruz. Mantığımız şu: İnorganik bir maddeyi alıyorsunuz, oksitliyorsunuz, açığa çıkan enerjiyle besin sentezliyorsunuz. Burada dediğim gibi o oksitleme işleminden dolayı kemosentez de oksidatif fosforilasyonda kabul ediliyor. Hemen mesela bir tanesini örneği vereyim. Amonyak dediğimiz inorganik maddeyi aldık, oksitledik. Açığa NO2 yani nitrit çıkardık ve kimyasal enerji çıkardık. Bu kimyasal enerjiyi de karbondioksit ve suyu birleştirip besin sentezinde kullanıyorum. Bu yüzden burada inorganik maddeyi oksitlerken yapmış olduğu bu çalışma ETS'yi de kullandığı için dediğim gibi bu fosforilasyon çeşidi de giriyor. Geldik fotofosforilasyon. Aslında daha rahat fotofosforilasyonun mantığı da şu gençler. Işık enerjisini kimyasal bağ enerjisine çevirirken kullandığı metoda da, yani ışık enerjisini kullanarak kimyasal bağ enerjisi üretiyor ya, Buna da fotofosforilasyon diyoruz. Klorofil pigmenti bulunduran ökaryot ve prokaryot hücrelerde ışık enerjisi yardımıyla oluşan yüksek enerjili elektronlardan ETS ile kademeli olarak ATP sentezi. Gene burada da elektron taşıma sistemi elemanları kullanılıyor. Ama özellikle klorofil pigmenti taşıyan ve ışık enerjisini mutlaka kullanacak ve bunu kimyasal bağ enerjisine çevirirken ETS elemanlarını kullanacak. Bu şekilde oluşturulan enerjiye de fotofosforilasyon ifadesini kullanıyoruz. Dediğim gibi eskiden kemosentez ekstra bir fosforilasyon çeşidi gibi verilirdi. Artık ayrımına çok net değiniliyor. İnorganik maddeleri oksitleyip ETS elemanlarıyla birlikte besin sentezinde enerji üretirken besin sentezinde kullanacağı enerjiyi bu şekilde ürettiği için kemosentez de oksidatif fosforilasyon içerisinde yer alır. Lütfen buraya da dikkat edelim. Bir sonraki videomuzda fotosentezle devam edeceğiz.